Güneş. Güneş.
Anlat.
Tamam anlatacağım. Ama önce gel.
Dokunma bana! Dokunma. Cevap ver cevap. Eniştemin söyledikleri doğru mu?
Güneş anlatacağım hepsini. Gel arabaya.
Dokunma!
Güneş.
Dokunma. Bütün o uyuşturucu işlerinde, eniştemin, Havva'nın pisliklerinde sen de mi vardın? Cevap ver, cevap. Konuş, konuş, hayır de. Cevap ver. Bakma bana öyle, konuş. Konuş, konuş. Cevap ver.
Güneşim.
Dokunma!
Sakin.
Cevap ver. Cevap ver, bekliyorum. Bekliyorum. Hayır de. Hayır de. Ha? Hayır de. Hayır de. Nasıl? Nasıl? Allah'ın cezası nasıl yaptın? Nasıl aileni sattın? Kime sattın? Daha kimlere sattın? Nasıl yaptın? Söyle! Söyle!
Güneş.
Söyle!
Güneş lütfen sakin.
Allah, Allah seni kahretsin. Be, beni ya. Beni. Beni nasıl yaktın?
Hayır. Ben, ben seni yakmadım.
Beni neden yaktın? Dokunma!
Öyle değil.
Sen bu pisliği nasıl yaptın? Nasıl? İğrençsin. İğrençsin. İğreniyorum senden. İğreniyorum, anlıyor musun? Anlıyor musun? Dokunma. Bakma bana, defol. Defol. Defol.
Güneş.
Defol.
Tamam.
Defol.
Tamam. Tamam Güneş.
Defol. Defol, sür şu arabayı, defol.
Güneş. Geleceğim.
Defol! Ben ne yaptım? Ben ne yaptım? Ben ne yaptım?
Biliyormuş. Biliyormuş.
Bak sana bir kere söyleyeceğim, bir daha da söylemeyeceğim. Mehmet Maçari evlenilecek adam değil.
Şşt, dur. Dur, öylece lafını bırakıp gidemezsin. Ne demek Mehmet'le evlenme? Açıklayacaksın.
Kaptanın son anonsuydu. Dinleyip dinlememek sana kalmış.
Bir şey biliyormuş.
Güneş, iyi misin? Duydum olanları.
Ha. Mehmet'in hainliğini diyorsun. Yeni duymadın ama değil mi Azil? Zaten biliyordun.
Konuşalım.
Konuşalım. Ne konuşalım? Ne zamandır biliyordun da bana söylemedin? Beni bile bile niye ateşe attın? Mesela bunları konuşalım. Hadi.
Gelinlikçinin önünde söyleyecektim.
Son anımı bekledin. Son anımı bekledin. Vicdansız son anımı bekledin. Bana evlenme onunla deyip kestirip attın. Sen gözümün içine baka baka o aşağılık, o pislik adamla evlenmeme müsaade ettin. Sırf sana hayır dedim. Sırf seninle gelmedim diye söylemedin.
Söyleyemedim.
Neden? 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 Aklım almıyor neden? Hangi vicdan böyle bir şey saklar neden? Beni ne duruma soktun görmüyor musun? Neden? Neden?
Ya ne yapacaktın ki? Ne yapacaktın gerçekten sen? Sen gelip buraya söylemedin mi? O adam benim hayatımın merkezinde demedin mi? Benim o adama karşı vicdan yüküm var demedin mi? Kardeşime böbreğini verdi demedin mi? Kesip atacak mıydın o vicdan yükünü?
Şşş! Vicdan yükünden daha ağır bir şey varsa o da bir hainin karısı olmak. O başka, bu başka. Ya sen beni yaktın. Beni yaktın, ben ne haldeyim görmüyor musun? Sen beni kendi ellerinle uçurumdan aşağı attın. Kendi ellerinle ittin sen beni. Allah kahretsin. Allah kahretsin.
Gitme.
Bırak, bırak dokunma bana.
Gitmeyeceksin.
Ne demek gitmeyeceksin?
Ya ne var? Ne diyorsun oğlum sen? Hangi hastane?
Tamam geliyorum hemen.
Yun, Yunus mu? Yun, Yunus'a mı bir şey olmuş? Ne olmuş?
Osman Maçari. Fenalaşmış. Kusura bakma.
Ne yapıyorsun? Ya ben kendim yürürüm. Azil saçmalama, indirir misin?
Kaybedecek zamanımız yok.